Muğla mutfağında otlarla yapılan salatalardan bir örnek. Isırgan otu salatası. Çok bilinen bir ürün değil ve hatta artık unutulmaya başlanmış ürünlerden biri, salatalardan biri. Hemen her yerde karşınıza çıkmayacak örneklerden birini yapalım bugün istedik sizlerle. Isırgan otu adından da anlaşılacağı üzere yapısındaki o dikenli ve yakan özelliğinden dolayı bu ismi almış ama suyla ıslattıktan sonra, yıkama yaptıktan sonra artık ısırması veya dokunması, batması kalmıyor. Biz de suyumuzla ısladık ve hemen hazırlığımıza başlayacağız. Hazırlığımıza başlamadan kullandığımız malzemelerimizi saymak istiyorum. Isırgan otu kullanıyoruz. Mor soğan ya da elcik soğanı. Muğla mutfağında elcik soğanı da çok özeldir. Çünkü kendi yerel üretimidir. Elcik soğanı kullanıyoruz. Zeytinyağımız var. Bununla birlikte hem nar ekşisi hem limon ekşisi kullanıyoruz ve hepsini bir araya getirerek salatamızı hazırlıyoruz. Hemen hazırlığımıza başlayalım. Bunun için öncelikle ısırgan otlarımızın sap bölümlerini kullanmayıp sadece yapraklarını kullandığımız için yapraklarını saplarından ayırarak başlıyoruz hazırlığımıza. Tümünü bu şekilde yaprak yaprak ayırdıktan sonra soğanlarımızı da doğrayarak hazırlığımızı devam ettireceğiz. Isırgan otlarımızı yapraklarından ayırdık ve ayırdığımız yapraklarımızı küvetimizin içerisine alıyoruz. Gördüğünüz gibi hiç doğrama yapmadık. Sadece yapraklarından ayırdık ve zaten çok narin bir yaprağa sahip ve tuzla ovarak, biraz avkılayarak ya da börttürerek yenebilir hale getireceğiz. Hemen ardından soğanlarımızı doğramaya başlıyoruz. Soğanlarımızı salatalık doğrayacağız ama biraz şöyle tuzla ovacağımız için çok küçük doğramıyorum çünkü parçalansınlar istemiyorum ama yumuşatacağız. Neyle yumuşatacağız? Tuzla ovarak yumuşatacağız. Doğradığımız soğanlarımızı da hemen küvetimizin içerisine alıyoruz. Hatta bir küçük soğan daha doğrayabiliriz. Soğanlarımızı da doğradık. Artık tuzla her ikisini de ayrı ayrı avkımaya ya da börtmeye geldi sıra. Elimizle iyice yoğurarak tuzla soğanlarımızın yumuşamasını sağlıyoruz ve suyunun, o acı suyunun dışarıya çıkmasını sağlıyoruz.
Soğanlarımızı iyice tuzla yumuşattık. Hemen ardından aynı işlemi ısırgan otlarımızda yapacağız. Yine bir parça tuz alıyorum. Yalnız burada tuzumuzu kullanırken yenebilecek kıvamda olmasına dikkat ediyoruz. Fazlaca tuz ilave ettiğimizde salatamızın içerisinde tuz yoğunluğu fazla olacaktır. Yenecek ölçüde tuzunu ilave etmek gerekir ve şu an yine avkayarak, yani börttürerek yumuşatma işlemine geçiyoruz. Çok fazla suyunu da çıkartmadan ama yenebilecek ölçüde yumuşatmak gerekecek. Çok sıktığımızda suyunun çıkmasını istemiyoruz. Çünkü tadını, lezzetini, aromasını, besin değerini içinde tutsun istiyoruz. Sadece çok diri kalmasın, biraz börtsün istediğimiz için avkıyoruz. Ve artık tabağımıza alabiliriz. Isırgan otlarımızın üzerine yumuşattığımız soğanlarımızı ilave ediyoruz. Ve sosunu vererek salatamızı tamamlıyoruz. Salatamızı tabağımıza aldık. Zaten tuzu içerisinde ayrıyeten tuz ilave etmiyoruz. Limonumu sıktım, nar ekşimle birleştirdim ve bol limonlu nar ekşili sosumu öncelikle döküyorum. Ve tabii ki zeytinyağımız olmazsa olmazımız. Zeytinyağımızdan gezdiriyoruz. Ama özellikle bolca nar ekşisi ve limonlu olmasına dikkat ediyoruz. Isırgan otu salatamız hazır. Afiyet olsun.